Hepinize merhabalar arkadaşlar, konum bildiriyorum. Derinle kanalındasınız.
Derinle kanalındasın. <laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Koli bandı.
Koli bandı çekiyoruz, evet.
<laughs> Evet, e, ağzımız neydi ya bu oyunun adı?
Peki. Koli bandı çekiyoruz. Koli bandı.
Banttan e, ilk kurtulan.
Son çıkan, ilk kurtulan kazanır.
İlk kurtulan kazanır arkadaşlar.
Nasıl kurtulacağız?
Bugün birinciyi çok beğenmiştiniz arkadaşlar.
Evet, çok eğlenmiştik. İnci, in, İnci Derin ben çekmiştik.
Birinci kimdi?
Birinci bendim değil mi?
Evet, sen kurtulmuştun.
Birinci ben, İnci Derin ben çekmiştik arkadaşlar.
İnci kurtulmuştu. Derinde story atmıştı hatırlıyorsanız.
Evet, çok e- ben çok eğlenmiştim.
Bugün Sümeyye'nin aramıza katılması üzerine ikinciyi çekmeye karar verdik.
Sümeyye'nin aramıza katılmasının şerefiyle banttan ilk kurtulan kazanır çekiyoruz.
Bravo.
Bravo! Bravo!
Şimdi ben sizi bantlayayım arkadaşlar önce.
Tamam, bantla.
Bugün farklı bir konsept yapacağız.
Beni. <laughs>
Elleri arkaya alayım.
Ya neden? Geçenki de yapmamıştık ya.
Hayır, önce şeyden başlayacağım zaten.
Nasıl yapayım?
Arkadaki.
Bugün yeni bir
Şöyle mi yapayım?
Evet.
konsept.
Şöyle öyle yapamam.
Hayır, hayır.
Yeni bir
Şuradan.
Heh, o şekilde.
konsept.
Ama böyle çok ağrıyor kolum. Şöyle yapayım. Bir saniye.
Tam öyle yap. Nasıl rahat ediyorsan öyle yap. Önemli değil.
Böyle yapayım.
Herkes sandalyelerden ayrılsın. Mesafe.
Kendimi tutuklanmış gibi hissediyorum. Ne? Tutuklanmış gibi hissediyorum.
Bak abla böyle ellerim böyle durması açma.
Ama Hasan neden bu kadar sıkı yapıyorsun?
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Hayatım.
Bakın.
Şey, zaten ilk e, arkayı keseceğim için problem yok.
O ayak, ay ayak dedim. Ellerim böyle kalınca.
Ayaklarımızda bağlanacak. Ya bence geçenki gibi yapsaydın ki. Bu çok... Ya bir dakika, ben böyle kaldım ama.
Tamam işte hayatım. İlk arkayı keseceğim zaten, merak etme. Ver babacığım elini arkadan.
Ya çok sinirlerim bozuldu.
Ben bir
Ya Hasan ya. Keşke geçenki gibi bağlasaydın.
Bir daha sökmesin diye arkadaşlar daha sağlam bağladım. Evet, şimdi bacaklardan başlıyoruz. Ayağını çeker misin geriye?
bacakları da mı yapacağız?
Evet arkadaşlar, zor da olsa arkadaşları bantladık. Şimdi
Aslında bizi bantlarken de video çekmiştik Hasan ama telefonumuzda. Bana hala yeni telefon almadığı için alanım da olmuş arkadaşlar.
evet.
Ben çok güzel konuşurum adı bantlarken.
Arkadaşlar ağzında bant var ve hala konuşuyor ya.
Ama ya şöyle oluştursana. Benim ağzımdaki bant açıldı, istersen yeniden bantla canım.
Evet, ilk ben kapandan çevirmek lazım hayatım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hazırsanız banttan son çıkan,
Bantın altından ağzından.
Atladı koca.
Tamam, banttan son çıkan kazanır. İlk çıkan kazanır arkadaşlar.
evet banttan ilk çıkan kazanır değil, kışkırtma videosuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hiçbiri kımıldayamayacak.
Ne? Ne kışkırtmasından bahsediyor?
Ne kışkırtması arkadaşlar?
Ya şaka yapıyor.
Geliyorum şimdi ben, bekleyin.
Soruları getiriyorsun.
Aşkolar köşesinden merhabalar.
<laughs> Hello aşkolarım.
Hello.
Hadi Deroş'um, bugün ilk aşkomuzu yazalım yine.
Esra.
İlk aşkomuz bugün Esra.
Esra. Hep de E'lerden gidiyoruz.
İkinci Ebrar. Üçüncü İlayda. Arkadaşlar lütfen sizlerden çok kısa bir ricam var. Videoları sonuna kadar izleyip izlerken like ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar.
Ay ne yaptım ya?
Hepinizi çok seviyorum. İlayda'yı olmadı.
Evet, İlay.
<laughs> İlayda.
Evet.
Evet, hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi videolara like ve yorum bekliyorum bol bol.
Like, like, like.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hasan abi bize kumpas kurmuş.
Hayır ya, o soruları yazmıştır kağıda, soruları getiriyordur.
Kumpas kurmuş bize.
Bir dakika, neden? Evet böyle bak.
Derin ağzını açsana be.
Şu ağzını versene Derin.
Evet, sorularınız geldi arkadaşlar.
Ya yok artık ya, ben oynamam onu.
Bakın.
Ben oynamam onu.
Bakın arkadaşların soruları burada arkadaşlar.
Ya ben o makyaj malzemelerimi kullanma Hasan sakın.
Evet aşkım, kullanacağım.
Ya Hasan o kalem kaç para lütfen.
Abi ya.
Arkadaşlar Güler ablanız madem bu kadar çok konuştu, ilk Güler ablanızla biz başlayalım.
Ya hayır, o kalemin bir tarafı yıldız, yıldızı derin kullanıyor, basma.
Yo, düz burası.
O tarafı, öbür tarafı yıldız.
Tamam, öbür tarafı düz mü?
Ya var öbür tarafı ne, bu tarafı
Bura düz düz, bura düz.
yıldız yıldız.
Dur canım dur. Kaldır kafanı aşkım, kaldır.
Ay, eyeliner çek, eyeliner çek var.
Aşkım kaldır kafanı. Eyeliner çekeceğim sana.
Boynum ağrıdı.
Dur.
Tamam boynum ağrıyor.
Kımıldama, kımıldama, kımıldama.
Bakayım anne, anne.
Bir dakika dur.
Sinir olsun ama. Ya benim benim. Ama bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar çok güzel olmadı. <laughs> Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Ya. Başın öne eğilmesin, eğildi işte.
Evet, kim devam etmek ister?
Bir şey söyleyeceğim.
Şu ağzınızı çıkartalım ya. Zaten konuşuyorsunuz her türlü.
Ya evet ya. Ya Hasan böyle video olacağını söylememişti.
<laughs> Arkadaş bu arada şunu göstermek istiyorum.
Ya ama Hasan böyle olmaz ki.
Bu ne?
Anne.
Bu ne ya? <laughs>
Ya çok bunaldım. Açar mısın
Baba,
Çok güzel.
ellerimi?
baba.
Sen çok güzel oldun.
Ağzıma saç girdi baba. Baba ağzıma saç girdi.
Bir dakika. Evet. Bağırma, tamam çıkarırız.
Ya. Çocuğun ağzındaki taşı alsana.
Lan çıkmıyor bu.
Çocuğun ağzındaki taşı alsana Hasan. Bak delirdi.
Dur babacım dur. Sakin ol.
Gülüş kaşın birliği.
Ya saçını... Bir saniye, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye, çok bağırıyorsunuz, bir saniye.
Baba ama saçımda var.
Bir şey soracağım.
Sor.
Hasan ağzında saç var çocuğun, alır mısın?
Aldım diyorum.
Ya ben buradan görüyorum.
Allah Allah.
Baksana ağzın. <laughs>
O kadar ağızdan konuşuyorsunuz ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ayağımın altında sis mi var?
Gülüş.
Hayır.
Hasan abi Gülüş'e bir kuaförden randevu alır mısın?
Daha gülüşe makyajım bitmedi abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Daha devam edeceğiz.
Video çekiyor mu şu anda?
Çekiyor tabii ki.
Sen bu videoyu YouTube'da derinlere paylaşabilecek misin?
Tabii ki paylaşacağım. Hem de ne biçim paylaşacağım.
Yavaş paylaş da paylaşan yerlerin acımasın.
Arkadaşlar, arkadaşlar kurtulmaya çalışalım yoksa bizi mahvedecek.
Evet.
Kurtulamazsınız arkadaşlar.
Neden?
Bu video çeksin, elleme çeksin. Bu videoyu ben paylaşmam ki.
Sümeyye'cim sıra sende.
Hasan abi hayır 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 benimkini
Sümeyye bir dakika. Bir şey
Sen
söyleyeceğim.
söyleyeceğim.
Başka da ama bir şey söyleyeceğim.
kurtulmaya çalışıyorsun değil mi? Hayır hayır hayır.
Son bir hakkım, bir şey söyleyeceğim.
Dur. Dur.
Bir şey söyleyeceğim. Son bir hakkım, bir şey demek için son bir hakkım olsun.
Dinle.
Daha orijinal bir şeyler yap. Gülüşe benzetme lütfen.
Gel gel tamam.
Gülüşe benzetme.
Çok oraya. Hayır hayır onun gibi yapmayacağım.
Alnıma kalp yap, yıldız yap.
Gerçekten bak çok güzel bir şey yapacağım.
Ya tamam
Dur.
Kanka yıldız yap ya.
ya.
Dur. Dur dur dur. Dur kanka dur dur.
Bir şey söyleyeyim mi? Kalem çok zor çıkıyor kanka.
Çıkar çıkar ıslak mendil çıkar. Bir dakika bir dakika kanka.
Ya tamam yeter, bir taraflı bıyığım olsun.
Dur. Tek taraflı bıyık mı olur? Sen hiç tek taraflı bıyık gördün mü?
Hasan, Hasan. Yarın bir kuaför randevusu alsana Sümeyye'ye.
Sümeyye dur.
Ya Hasan abiye ceza düşünün.
Sümeyye bana bakar mısın?
Hayır Hasan abi.
Sümeyye bana bak. Bak çok güzel bir bıyık yapacağım sana.
Bize kumpas kurdun ya, biz de seni gece korkutacağız. Gece senin rüyalarına gireceğiz.
Aynen kanka aynen aynen.
Kumpas yeter.
Dur. Dur kanka benim.
Ya hayır.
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 Dur. Dur kanka.
Ay gülüş ya.
<laughs>
Sakal top sakal çizdi.
Çok yakışıklı olacağım. Ay şey güzel olacağım pardon dur.
Ay biz bizi diyorlar gibi izleyenler var.
<laughs>
Evet, Sümeyye'nin tariflerini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel kızlar.
Bakayım.
Ah, ah ben böyle kaldım Hasan abi, saçım yapışmış.
Bir dakika.
Ay, karnım ağrıdı.
Bir dakika saçın nerede senin?
Tamam kurtuldum, derine yapışmış.
Sen kurtuldun mu?
Derinin o saçı ne?
Bir şey de, bir şey söyleyeceğim.
Oh my god.
Karnım ağrıdı gülmekten.
Baba hayır. Baba tek bana mı yaptın?
Arkadaşlar kışkırtma ama bak eğlendiriyorum da.
Gülüş, kurtulmaya çalışalım Hasan abi yapalım hepimiz.
Benim elim ağrıdı, kurtulamam ki ben.
Derincim, bebeğim sana özel.
Ya çocuğumun bak gözünü falan yakma ondan.
Hayır hayır gözüne değil kesinlikle.
Bu videoyu paylaşmayacağız bak.
Kesinlikle paylaşacağız.
Güldük, eğlendik.
Ayıptır. Ayıptır.
Dur.
Ayıptır.
Çocuğumun yüzünden kıl çıkar Hasan.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Hasan abi yap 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 yap.
Ya Hasan çocuğumun yüzünden kıl çıkacak.
Ya bir dakika. Ne sıkıntı çıkacak?
Ya yapma ya. Ya yapmasana çocuğuma, yapmasana.
Bir dakika.
Hasan abi de tıraş makinesi getir de alalım.
Burnuma girin.
Dur. Dur.
Ya çocuk bugün banyo yaptı. Ya yapma.
Yap. Da Aa derin.
Derin. Derin naz.
Derin.
Derin kımıldadıkça daha kötü olacak babacığım.
Derin naz. Ya ne kadar.
Oo.
Ya, ya çocuğun ağzına sürdün ya. Ya!
Konuşma.
Hasan abi video çekiyor.
Konuşma.
Ağrım yanıyor, ağrım yanıyor.
Konuşma.
Ağzı yanıyor, ağzı yanıyor.
Yanıyor mu?
Ne oldu, naneli mi?
Ağzın mı yanıyor? Dur dur.
Ya Derin her şeyden böyle kurtulmaya çalışıyor arkadaşlar.
Naneli mi?
Yalan söyleme ama.
Vallahi yemin ederim.
Dur peçete getireyim o zaman dur.
Vurdu mu, vurdu.
Benim de burnumu hiç çıkarmış. <laughs>
Siz burnuma bir kaşısana.
Arkadaşlar bir
Senin kafanı getir.
Gidelim benim burnumu kaçsana.
Kafanı eğ şöyle. Benim burnum çok kaşındı Hasan. Kafanı, <laughs> kafanı eğsene bir.
Sisço. Sisço gel bizi kurtar dişlerine. Hasan abi bize kumpas kurmuş, bunu ödetmeliyiz.
Siz, siz ayaklarımı aç aşkım.
Ama benim ağzım yanıyor.
Çocuğun ağzı yanıyor Hasan. Ya böyle video mu olur ya? Of.
Ben çıkmaya.
Kanka bize bize
Çok fena bir şey yapmamız gerekiyor.
Hasan abi derin rujla boyasana.
Hasan burnum kaşındı çok. Hasan... <laughs> Sen misin?
Anne bu yerimde kaldı mı?
Yok anneciğim kalmadı.
Derin az bembeyaz mı kalacak Hasan abi?
<laughs> Sinir bozuldu.
Hasan abi derin bembeyaz mı kalacak?
Hayır canım, yerinde beyaz.
Ya açar mısın?
Dur, nerede o? Heh.
Açar mısın artık? Tamam güldük eğlendik gitti.
Hayır, açmıyoruz. Son bir işlem kaldı.
Sinirlerim bozuldu.
Son bir işlem kaldı.
Bak o rujumu kimsenin suratına seni gebertirim Hasan.
Ha, ruj mu bu? Ben bunu şey zannediyordum, kalem gibi bir şey. Babişkoş. Buna ne yapalım?
Hasan abi derine gelince elin ne kadar da ağır.
Ne, ne yaptın şimdi? Bu mu kışkırtma? Ne yaptın? Yüzünü boyadın. Ne oldu? Çok komik.
Çok güzel kokuyor.
Tamam ne oldu? Ne oldu Hasan?
Ruj da sürsene kıza.
Ne oldu şimdi?
Hasan abi alnına çarpı yapsana.
Allık sür.
Hasan hacı işareti yapsana.
Hasan nasıl yapıyorsun çocuğun saçını?
The deed. <laughs>
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi?
Tamam güldük eğlendik bitti Hasan. Hiç beğenmedik. Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Açar mısın artık?
Tamam açacağım, bitiriyorum zaten, bitiriyorum, yeter.
Baba bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Daha far var sıra annemde.
Sen de ne yapıyorsun Derin Naz? Kimden yanasın?
Kızım.
Elina sen kimde yatsın? Keyfi yerinde herhalde. Baba bir de hopa olmuş.
Yeter, yeter kızım, yeter.
Bence de yeter ya şu.
Yeter, ben amacıma ulaştım zaten arkadaşlar.
Şu açar mısın ellerinizi artık?
Gülüş ablanızın tipine beğenenler lütfen like atsın.
Arkadaşlar daha video bitmedi. Siz bekleyin.
Bitti bitti.
Bitmedi, bekleyin siz.
<laughs> Bitti bitti.
Bekleyin. Kapatmayın sakın.
Evet arkadaşlar.
Ya Sümeyye böyle konuşurken bir dakika lafını da böldüm de. Arkadaşlar video bitmedi. Gerçekten erkek tipine şeyini
Bir sakal geldi.
Bekleyin.
evet yakıştı.
Evet. Bir sakal çıkıyor.
Keşke teyzem seni oğlan doğursaymış ya.
Ay yine dalga mı geçiyorsun?
Erkek gibi konuş bakayım.
Ha, video bitmedi, siz bekleyin.
<laughs>
Bekleyin gör.
<laughs>
Benim çok iyi bir planım var.
Tamam kanka hallederiz.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kışkırtmaların devamını istiyorsanız
Bitmedi. Bit Videoyu biz kapatacağız işte, sen merak etme.
yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tak tak tak.
En çok kimin tarzını beğendiniz? Bunu da yorumlarda açıklayın arkadaşlar.
Ya arkadaşlar benim güzel videolarımı beğenin.
Arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam Sümeyye'ye yürürdüm. Çok yakışıklı oldu.
Beni güzel, beni güzel hatırlayın arkadaşlar. Eski videolarıma bakın bol bol.
Sinirim bozuldu. Arkadaşlar hoşça kalın.
Ben kendimi çok merak ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar aslında videoyu bitirmiştik ama açar gerçekten de ya
Ben açtım.
Ne oldu?
ya Hasan bir gelir misin? <laughs>
Ben açtım.
Anneciğim durur musun?
Ay!
Aa, bu ne ya, çıkmıyor.
Aa, açtım.
Gülüş, Gülüş beni de kurtar.
Açtım.
Bir dakika.
Gülüş beni de kurtar.
Babam. Bak.
Sümeyye. Al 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 al. Nerede?
Sabah!
Benim sabah için. Açın balkonu Açın orayı, açın açın. Oradan gitti artık. Ya Hasan açar mısın? Açar mısın? Sümeyye gel pencereden. Sümeyye gel.
Evde sıra var, evde sıra var.
Derin sise git. Kız kapı açık kaldı. Bırak.
Tıraş köpüğüme yazık. Aa gözüm. Tıraş köpüğüne yazık.
Sen benim kuzenimi ne yaparsın lan?
Gözüm, gözüm gitti, gözüm yok.
Ha?
Aa!
Ya.
Allah'ım.
Ya.
Gümüş hadi videoyu başla.
Arkadaşlar şuralar.
Arkadaşlar çok kirliyim.
Hasan'a bakın.
Çok kirliyim.
Kendime göstermek istiyorum. Aa bu kaşım ne? Yeni görüyorum kendimi, iğrenç. İğrenç olmuşum, bu ne?
Gözüm yanıyor. Hayır. Arkadaşlar gözüm yanıyor. Arkadaşlar.
Hasan abi kafanı, kafanı köpükle.
Ya bitti bitti artık, bitti, zorlamayın artık.
Arkadaş.
El sabunu sıktım sana.
Ya.
Derin hayır hayır olmaz.
Hayır.
Şampuan çok pahalı, yapma.
Kışkırtma öyle değil, böyle olur Hasan'cığım. Hadi kızlar, bay bay.